Buradan deprem bölgesine de bir müjde vermek istiyorum. Deprem bölgesinde hak sahibi olmayan tüm vatandaşlarımız için yeni sosyal konut projesi kapsamında konutlarımızı yapacağız ve evi olmayan burada dar gelirli emekli vatandaşlarımız, gençlerimiz, şehit gazi yakınlarımız ve burada yaşayan yine tüm vatandaşlarımız için sosyal konut kampanyasını başlatıyor olacağız. Ve deprem bölgesine ekstra bir kontenjan ayıracağız. Ve burada e, bilhassa evi yıkılan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için bu sosyal konut projemizi inşallah yapıyor olacağız. Ve önümüzdeki günlerde de detaylarını tüm Türkiye ile Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle birlikte paylaşıyor olacağız. Bu projede özellikle gençlerimize ve en az 3 çocuğu olan ailelerimize de çok önemli avantajlar sağlayacağız. Kahramanmaraş'ımızda da bu kapsamda şehrin tüm dinamiklerini içeren, şehirdeki tüm ihtiyacı giderebilecek anlayışla bu projemizi inşallah gerçekleştireceğiz.